Uçak ya. Neyse. Okula gidiyor bir çocuk. Hepimizi yok. Yanlış oldu. Buraya kesin, buraya kesiyoruz. Buraya keselim. Buraya sarı ekran gelsin. <laughs> Hocam adam geliyor mu hocam? Bakın içeride kulak diyorum, bir adam gelmiyor. Bir iki kişi geliyor. Bu maçta dört kişi gelsin hadi. Dört kişi gelsin. Niye adam yok ya? Size küçük bir gameplay atayım dedim de adam yok. Adam olmaktan ne bok hiç. Nereden yok bu adam? Aha.
Enemy. Enemy down.
Ama şimdi önceki nerede? Gördüm. Beyni ver bana, yok. Sıkamadım.
Enemy down.
Bir kişi daha var. Tam istediğim bir oyun oldu. Ay.
Enemy. Enemy down.
Lukas. Vay yavşak. Bunda M4 var oğlum. Full KNT sniper'la yargı dağıtıyorum ha. O herif bana kar değdi. Gelse sıçtıydım. Bir reload etti silah. Biri M16 falan sanki şey yaptı. Reload etti. Oyunu yani bildiğin günde 16 saat oynuyorum. Her şeyin sesini biliyorum. İşte M4 reloadlanma sesi. Kask adam sandım.
Ben düşürdüm adamın kill geldim ki. Aynen adam. Kutusu burada. Buraya gideyim. Şöyle açalım. Jiroskop falan açalım. Yani ona göre ayarlar var arkadaşlar. Jiroskopla alakalı. Yani JD Pro'da çalışmıyor. A7'de de çalışmıyor da galiba. Yok, A7'de çalışıyor. Ama ekranı küçük. Evet, A7'nin biraz ekranı küçük gibi geldi bana. Yani JD Pro'da devam. Sakın A7 almayın. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Nerede yapacaksın? Nereye kapatmış? Haritadan bakalım. Daha iyi.
Enemy. Enemy down.
Bana nasıl bakıyor Bambi. Bambi'm var benim var. Şunu at. Kalmış o da çantada var. Neymiş? Dikkat etmemiş. Üf, loot'a gel. 5 altın adam anasını ağlatmış. İşte biz de baba rank kasıyoruz PUBG Mobile'de. Lite'da da kasıyoruz. Lite'da daha kolay PUBG Mobile'de. Taç 2'yim. Anasını yarısıyla. Onun yarısıyla anasını. Taç 2 kademesi çok zor ya. Asa kasıyoruz orada. Efso zor. Açmayın abi. Açıyorsanız bronz kademede olun ya. Kimsenin hakkını yemeyin abi. Mutlarla oynayın. Geliyorsunuz bizim aramıza. Şimdi biz Asa kasıyoruz, Fatih'e kasıyoruz belki. Ama bak arkadaşlar var. Bu adamın arkadaşları var. Bak adam bu kadar burası geldiğine göre arkadaşları var.
Enemy. Enemy down.
Bak ben adamların C'ni biliyorum bak. Şimdi o kanka beni tut, beni tut, beni tut diyecek. Bak. Sonra da ben adamı alacağım.
Enemy.
Arkadaşını korkutuyorsun.
Bu adam bana sıkmayacak. Bana sıkar. Bana sık, bana sık, sık, sık.
Enemy.
İşte böyle, işte böyle sık bana. Korkuttum, korkuttum. Korkuttum.
Enemy down. Enemy.
Oh. Efso. Efso bir kapışmaydı. Adamların ikisi mutlu da sondaki Efso oynuyordu. Sondaki eğim oluyor bana. Ya sen kim göt bana eğim alırsın. Şunu da 6x çıkarsa efso olacak. 6x sprey atabilirim. Pek atmıyorum ama. Ay, airdrop sönmüş orada. Ha. Ha, leylek. Leyleğe bak. Burası ondan devam ediyorum. Ben kaçıyorum. Kaç abi. Al 4x'ini baba. Al. At spreyini ya. 3x 3x. 3x ne uğraşıyorum baba.
Enemy down.
O adam nasıl bayılmadı lan? Bayıldı gözüküyor ha. Geç abi. Geç abi. Aa, botlar var. Botlar çok severim. Sağ sağ kapışıyor. Hoşuma gidiyor. Bazen izliyorum ama kill vermeyeceğim. Kill lazım. Arabayı devirmişler lan orada manyak. Alo. Düşürdün mü sen onu? Ay gel şimdi. Nerede olduğunu bulamadım.
Enemy.
O yüzden ilk önce onu öldüreceğim.
Enemy down.
Sonra düşürdüğünü de öldüreceğim. Yoluma gideceğim.
Enemy down.
Güzel, 9 kill. 9 kill efsi oldu. Bayağı bir mis oldu. Aa, Türk'üm bayılttım lan ben. Türk müydü lan o tepedeki? Takipçimse selam olsun kanka. Burak Çiçek. Aa, adamlar var. Mevzu var. Nerede mevzu? Kim kime dumduma dumduma. Yok.
O da senin arkadaşın mı? Çok tatlı duruyor. Arkadaşınsa onu harcamaktan çok büyük bir şey var orada. Aa baba baba. Ben öyle artık. Ne sıktım be. Vay şerefsiz, kilimi çaldı. Kilimi çaldı, ben onu rushlamaktan kendim alamam. Ama tüm 500 tane sıktım adama. Ölmedi. O benim kilimi çaldı bak. Kim çaldı bilmiyorum. Bir çaldı. Arada kaynadı killer. Kaynadı orada. Benim kilimi makarna kaynatır gibi kaynattılar. Ben onlara pushlamadım, pushla. Aha. Çaldım.
Enemy down.
Bu ne sıçsın lan? Abi bu nickleri kafanız güzel mi yazıyorsunuz Allah aşkına ya? Hayır ya. Ben çok güzel mouse yapıyorum. Ama vuramadım. Adamın pingi var veya benim pingim. Aynen. Pingli oynuyorum biraz. Sorun var. Bu aralar internette. Çok kötü. Kit bas. Kit basıp enerji basacağım alanda. Sonra sıkan ırzı kırıkların arasına katılacağım. 3x çok kötü abi PUBG Mobile Lite'da. Ama PUBG Mobile'de efsane. 11 kill. 11 kill geride bıraktık. O hızlı adamlara. Ama ki uçak birincisi bendim. Full pro var. Botçuk var orada. Bot olmayabilirdi. Aynen tek tek sıkıyor bunlar.
Enemy down.
Leylek. Aa, aa, aa. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Bir kaç temiz ya. Allah Allah.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Evet, çok güzel bir şekilde 14 kill de geride bıraktık. Aha.
Bak şimdi. Sen açıkta lokma gibi duruyorsun be oğlum.
Enemy down.
15 kill. David. Nasıl isim oğlum? Davut olsa anlarım da. David ne abi? Platin 2 kademesinde. 15 kill. Ya One Man Squad benim işim abi. One Man Squad'ı çok iyi oynuyor. Burada da elmas kademe kendimiz kasarız. 2 gündür 3 gündür oynamıyorum PUBG Mobile Lite, aynen 2 gündür. Bir oynayayım dedim. Ve size de video atmak istedim. Siz bayağı da videosuz bıraktım. Ondan. Abi çok güzel be. Drop'ta ne var? Çok merak ettim Allah aşkına. Koş abi. Yani full gerçek adam var. Platin 2 kademesindeyiz. Allah bakamadık. Allah bakamadık. Toplamda 77 puan ne? Çok fazla puan vermiş. 15 kilim var. Abi hasardan dolayı kesin çok iyi. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bay bay. Dur bakayım platin 1 olmuşuz. Yok olmamış. Neyse arkadaşlar. Bu arada rank kasma videoları gelecek. Siz de yeter ki like atıp kanalıma abone olursanız tabii ki de.